Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patates salatası tarifi vereceğim. Malzemelerimiz altı yedi adet patates, dört yaprak marul, çeyrek demet maydanoz, bir adet kuru soğan, dört beş dal taze soğan. Sosu için üç yemek kaşığı limon suyu, yarım kahve fincanı zeytinyağı, yeteri kadar tuz, karabiber, kırmızı toz biber, isteğe göre pul biber. Şimdi başlayalım. İlk önce patatesleri haşlıyoruz, soyuyoruz. Ondan sonra küp şeklinde doğruyoruz. Kuru soğanımızı da bu şekilde yarım ay şeklinde doğruyoruz. İlk önce kuru soğanı ilave edelim. Sonra ince ince kıydığımız maydanozları ilave ediyoruz. Taze soğanımız, marulumuz. Şimdi bunları karıştırıyoruz. Son olarak da bütün malzemeleri ekledikten sonra hazırladığımız sosu ilave ediyoruz. Ve tekrar karıştırıyoruz. Patates salatası hazır. Servis tabağına koydum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.